M kütleli cisimleri iplerle astığımızda sistem şekildeki gibi dengede kalıyorsa iplerdeki gerilme kuvvetleri hakkında ne diyebiliriz? Şimdi cisimlerin ağırlıkları birbirine eşit. Burası G kadar, bu da G kadar. Buradaki dengeye baktığımızda T bir eşittir G. Buradaki dengeye baktığımızda T üç yukarıya doğru, o halde burada da T üç eşittir G kadar olur. Şimdi burada hatırlamamız gereken temel ifade şu. Bir ip aynı ipse ipin her yerinde gerilme kuvveti aynıdır. O, tekrar söylüyorum. Bir ip aynı ipse ipin her yerinde gerilme kuvveti aynı olacaktır. O halde buradan çıkan sonuçta T bir, T iki ve T üç hepsi birbirine eşit ve hepsi de G kadardır. Burada bazen şu yanlış olgu oluşuyor. Oluşan yanlış olgu şöyle. Eğer burası G kadarlık bir kuvvetle çekiyorsa, burası da G kadarlık bir kuvvetle çekiyorsa T iki iki G olmaz. Şimdi burada dikkat edelim. Özellikle bizim Sezin'in atmış olduğu bir soru var. Bu soruya göre baktığımızda bunu elektriksel kuvvet aynı mantığı kullanırsak nedir soru? Soru aynen şöyle. Sürtünmesi önemsenmeyen bir masa düzleminde artı Q ve artı Q yükleri var. Şimdi soru şöyle diyor. Yalıtkan ve sürtünmesiz yatay yüzeyde şekildeki gibi artı Q yüküne iletken küreler şekil birdeki gibidir. Uygulanan kuvvet F ise T bir T iki hakkında şu şekil ikide şekil ikide T bir T iki hakkında ne diyebiliriz? Pardon, T iki bu, T üç bu, şu da T bir. Ona göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus ne? Şöyle diyelim. Burada da benzeri şekilde T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi burada bu küreler birbirini ne yapacak? İtecek. O halde bu bunu iterken bu da bunu itecektir. O zaman burada T bir F kadar olacaktır. Sakın ola ki T bire burada iki F demeyin. Hani şuradaki yanlış olguyu oluşturmayın. Ardından burada F'i tanımladığımızda T bir eşittir F demiştik. O da eşittir elektriksel kuvvet. K Q bir Q iki bölü D kare. Yüklerin miktarı birbirine eşit olduğu için T bir eşittir F K Q çarpı Q bölü aralarındaki uzaklığın karesi T bir eşittir F eşittir K Q kare bölü D kare olur. Şimdi şuraya geldiğimizde aralarındaki uzaklık burada da D kadardı. Burada da aralarındaki uzaklık gene D kadardır. O halde burada yükler işaretleri zıt olduğu için bu küreler birbirini çekecek. O halde burada bu bunu çekerken bu da bunu çekecektir. O halde bunları F üssü diye tanımladığımda F üssü kuvveti T iki F üssüne, T üç de F üssüne eşit olduğu için o zaman bir kere T iki ile T üç birbirine ne olacaktır büyüklük olarak? Eşit olacaktır. O halde T iki ile T üç F üssüne eşitse F üssü dediğimiz ifadede ne oldu? K Q bir Q iki bölü D kareden F üssü eşittir K Q çarpı Q bölü D kareden F üssü eşittir K Q kare bölü D kare olur. O halde buradan şuna dikkat edelim. T bir buydu. Bunlar aynı zamanda T iki ve T üçe de eşitti. O zaman bunlarla şu ifade birbirinin aynısı olduğu için sonuç olarak T bir eşit T iki eşit T üç olur. Tamam mıdır?